Arkadaşlar bugün e, küçük ağaçlardan size çok güzel bir yemek yapacağım. Bu yurt dışında yaşayan bir arkadaşın özel isteği. E, aynı zamanda tabii ki bizim kendi memleketimiz, vatanımız diyelim, Türkiye'mizden de bazı arkadaşlarımızın isteği. Türkiye'mizde deyince ben de zaten Türkiye'de yaşıyorum. Yabancı bir yerde yaşamıyorum yani. Allah'a bin kere şükürler olsun. Ne kadar şükretsem o kadar azdır. Ne yapıyoruz? Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Hemen şöyle kök kısmından alıyoruz. Çok fazla zedelemeden şöyle parçalara bölüyoruz gördüğünüz gibi. Bir de yuvarlanması estetik duracak da. Karnabaharımızı da fazla zedelemeden e, onu da ayıtlayalım. Aynı e, brokolide yaptığımız gibi bıçak kullanmadan şekli bozulmasın diye şöyle elimizle kıracağız. Bir tane bir tane. Karnabaharı alırken çok dikkatli olun. Bu şekilde parçalara bölebileceğiniz şekilde olsun. Mantarlarımızı da marketten seçerken elimizden geldiği kadar en ufaklarını seçmeye çalışalım. Büyük olursa ne yapacağız? Şöyle köklerini çıkartacağız. Ee, o şekilde kullanacağız. Küçük olursa direkt kullanacağız. Ne kadar mantar ufak olursa o kadar lezzetli olur. Soğanlarımızı, arpacık soğan varsa arpacık soğan soyacağız. Ee, şey yapmayacağız. Ne diyelim? Ee, şöyle göstereyim de. Bölmemize gerek yok. Arpacık soğan yoksa evde normal bulunan soğanları boyutuna göre üçe dörde böleceğiz. Soğanlarımız ne kadar iri olursa o kadar lezzetli olur. Benim önerim bol soğanlı olmasından yana. Kapya biberlerimiz biraz iri olacak, görselliği güzel olsun diye. İçine de şöyle iki üç diş sarımsak atacağız. Tabii ki sarımsakları tüm olarak atacağız. Şöyle kenarda dursun. Suyumuza şöyle bir çay kaşığı tuz atıyoruz. E, tuz atmamızdaki sebep ne arkadaşlar? Ne kadar pişerse pişsin dağılmaz. Dışı çiğ gibi görünür, sert görünür. İçi ise pişmiş olur. Tabii ki onun yanında bir de limon sıkmamız gerekiyor. Önce işleme karnabaharlardan başlıyoruz. Bunları soğuk suya çıkartacağız ki e, görüntüsünde e, en ufak bir değişiklik olmasın. Daha beyaz, daha güzel olsun. Ocağı çok fazla çalıştırmamak için patatesleri de beraber atıyorum. Sadece e, brokolinin pişme süresi kısa olduğu için, at çıkart olduğu için, attığın gibi çıkarttığın için brokoliyi en son atacağım. Karnabaharları direkt çıkartıyorum. E, buzlu suyun içine çıkartıyorum. Rengini kaybetmesin diye hiç pişti mi pişmedi mi diye bakmıyorum. yirmi dakika oldu. E, bunun ortalama pişme süresi yirmi dakika. Yani e, size de tavsiyem yirmi dakika e, kontrol etmeden bile çıkartabilirsiniz. En çok sorulan sorulardan biri de buydu bana. Karnabaharlar kaç dakikada haşlanıyor diye. Karnabaharı çıkarttık. Şimdi patatesimizi kontrol edeceğiz. Patateslerimiz de olmak üzere. E, ben e, brokolileri beraber katıyorum ama size önerim patates çıktıktan sonra katın. Bu brokolilerin ince yaprakları patateslere yapışma yapar. Sadece görüntüsünde ufak bir değişiklik olur. Çok fazla ocak kullanmamak için üç beş dakika önceden katıyorum. Zaten bunların hepsini aynı tavada buluşturacağız.
Bütün sebzeleri göreceğiniz arkadaşlar. Hepsi çiğ gibi görünecek. Ama lezzeti efsane olacak. Şu yeşili görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yeşilin daha yeşil olmasının sebebi tuzdan kaynaklanıyor. Aynı şey yeşil olan sebzelerin çoğunda deneyebilirsiniz. Her zaman bahsettiğim neydi? Tuzla limon. Görüyor musunuz? Aynı çiğ gibi. Çiğ gibi olmasına rağmen e, dağılıyor. Tabii ki sizin için bir tanesini şöyle heçeleyeyim. Görüyor musunuz? Şöyle kenara alalım. Bir parça da patates göstereyim. Yani bu tuzdan kaynaklanıyor. Püre halinde. Eğer videoları çok iyi dinlerseniz kesinlikle çok iyi sonuçlar alırsınız. Çok iyi yemekler yaparsınız. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızı ocağa koyduk. Şöyle bir zeytinyağımızı boşaltıyoruz. Tabii ki zeytinyağı dediğime bakmayın. Aslında ayçiçek yağı. Gönül isterdi ki zeytinyağı olsun. Size de önerim. Varsa zeytinyağı, yoksa ayçiçek yağı. Yağımızın ısınmasını bekleyeceğiz. Tabii ki yakmayacağız. Tereyağı işlemini de yanmasın diye daha sonraki aşamada katacağız. Tavamızı ısıttık. Hemen şöyle bir sesleri duyalım. Çok çatır diyorsa, sağa sola sıçrıyorsa ne yapacağız? Tuz atacağız. Tuz attığımız zaman bunun sağa sola sıçramasıydı, çatırdamasıydı. Onları e, ne yapar? Alır. Elimize yüzümüze e, sıçramaz. Soğanlarla beraber mantarlarımızı da katıyoruz. Hepsini altını hiç kısmadan karamelize yapacağız. Hemen şöyle bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi karamelize olmaya başladı. Böyle biberlerimizi atıyoruz. Bunlar daha çabuk karamelize olduğundan biraz geç atıyoruz. Arkadaşlar finale yaklaşıyoruz. Şöyle bir üzerini kapatacağım. İçinde bir sıcak patlaması yapacağım. Ev ocaklarının ısısı düşük olduğundan dolayı işte yüz ona yüz yirmiye çıkmıyor. Bu tava içinde ısıyı sıkıştıracak. yüz altmışlara yüz seksenlere çıkartacak. Hemen işi hızlandırmış olacak. Hem de daha güzel lezzet alacak. dört dakika kadar hiç açmadım. Bir bakalım istediğim olmuş mu? Evet, istediğimiz karamelize yakaladık. Şimdi sıra geldi lezzet bombasına. Daha önce de söylemiştim tereyağını en son katacağım diye. Tabandan biraz bir tuz atalım. Zaten yağda da tuz vardı. Çok fazla tuz kullanmayacağız. Sıra geldi asıl lezzetleri vermeye. Bu yemekler, bu sebzeler sadece yabancıların değil. Bu brokoliydi, karnabahardı. Adamların mutfağından eksik olmuyor. Biz de evimizde çocuklarımıza bu yemekleri yapalım. Sadece onlara has değil yani bu sebzeleri yemek. Ben sekiz yaşında, dokuz yaşında çocuğun pırasa yiyeceğim, karnabahar yiyeceğim diye ağladığını bilirim. Adamlar çocuğunu yetiştirirken o şekilde yetiştirmişler. Tabii biz çocukluğumuzda karnabaharı, e, brokoliydi. Bunları görmedik ya da yemek olarak görmedik.
Bu da bizim e, en büyük yanlışımız. Yeni anneler, yeni nesil inşallah bu videolara bakıyordur. Buna göre yemeklerini yapıyordur. Sarımsaklarını da atıyorum. Sarımsağı niye en son attığımı soracak olursanız en sağlıklı hali çiğ olması gerekiyor. Fazla pişmiş olmaması gerekiyor. Kapatıyoruz. Bir sıcak patlaması yapacağız. Fazla pişirmeyeceğiz. Canlı ve diri kalacak. Bir kere sallayacağız şöyle. Tuzları, yağ, tereyağı her şeyi ne olsun birbirine karışsın. Şöyle yemeğimizde efsane bir lezzet olsun. Yemeğin canlı göründüğüne bakmayın. Yemek pişmiş, olması gereken bu. Şimdi ne yapıyoruz? Sunuma geçiyoruz. Şimdi biz bunu işletmelerde e, sunum yaparken bu şekilde de sunuyoruz. Şöyle gösterelim. Dibinde olan e, tereyağlı sosumuzdan şöyle bir üzerine dökersiniz. İsterseniz misafirlerinize e, güzel bir sunum yapmak isterseniz müşterilerinize böyle güvece koyarak hepsinden ikişer parça bu şekilde de sunum yapabilirsiniz. Ahmet Şef YouTube diye Instagram'da da sayfam var. Orayı da beğenirseniz, takip ederseniz memnun olurum. E, mutfaklarınızda arada böyle sebzelere yer verin. Çocuklarınızı mutlak suretle alıştırın. E, ağaç yaşken eğilir misali. Biz çocukluğumuzda bunları görmedik. Sonra da yerken zorlanıyoruz. Ben kesinlikle size tavsiye ediyorum. Güzel bir yemek. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.